Herkese merhaba. Bugün sizlerle orta seviye bir ürün tasarımı yapacağız. Ürünümüz şu an ekranda görüyorsunuz. Bakalım neye benziyor. Böyle kıvrımlı flex özelliği var. Tahmin ettiğinizi düşünüyorum. Ürünümüz bir tane parfüm şişesi. Bu parfüm şişesini SolidWorks'te nasıl tasarlandığını merak ediyorsanız bu eğitim videosunu kaçırmayın. Hemen SolidWorks'e geçelim. Yeni bir belge açalım. Parçaya tıkladıktan sonra tamam diyelim. Akabinde karşımıza SolidWorks ekranı geliyor. Ben üst düzleme bir çizim açıyorum. Çizimi açarken bakın 3 köşe noktası dikdörtgeni kullanıyorum. Bunun açılı versiyonunu şu şekilde yapabilirsiniz. Ama buralara eksen merkez çizgiler atmanız gerekiyor ve bunu ortaya almanız gerektiği için bu zor olacaktır. O yüzden bunun diğer versiyonu olan ilk tıkladığında merkezi seçen, daha sonra açıyı seçen ve dikdörtgeni seçen özelliğini kullanabilirsiniz. Yani 4 numaralı uygulama oluyor bu. Şimdi bakın işimiz daha kolay. Ben bunu dikey yapıyorum. Bunu da seçip yatay yaptığımda şu an benim ön düzlem, üst düzlem ve sağ düzlem bakın tam kenarlarından geçiyor. Şöyle baktığınızda aynı şekilde buradan da geçiyor. Şimdi ben tekrar dik bak diyorum. Burası benim parfümümün taban kısmı. Yani 80 milim yapalım mesela buraya. Otomatik olarak diğer kenarlar da ilişkilendirme yöntemlerinden dolayı full defined sketch, yani tam tanımlı oluyor. Şimdi işimiz bitti arkadaşlar. Çizimden çıkıyoruz. Üst düzlemdeydik ya. Üst düzleme yukarı yönde bir tane düzlem atıyoruz. Şimdi burada düşünelim. Bizim parfümümüzün tabandan kapak seviyesine kadar, en üst noktasına kadar olan mesafesi kaç olmalı? Mesela ben 200 milim diyorum. 20 santim. Sonra geliyorum, sağ tıklıyorum bu düzleme. Bir daha bu çizim çizmekle uğraşmıyorum. Size ipucu veriyorum bakın. Bir daha bu çizimin aynısını çizmek isterseniz obje öteli deyip tersin yönde mesela 15 milimetre öteleyebilirsiniz. Böylelikle bu da kapağın üst yüzeyi olacak ya.
Bu dıştan 15 milim öteleyerek kapağı oluşturmuş olduk. Yani ölçtüğünüzde burası da 50 mm olduğunu görürsünüz. Şimdi buraya kadar tamam. Burayı kaçırmayın. Önemli bir detay bu. Ne yaptık biz? Bir tane üst düzleme alt yüzeyinin geometrisini çizdik. Daha sonra bu üst düzlemi şurada gördüğünüz düzlem olarak yukarı yönde 200 mm taşıdık. Şimdi bize eğriler lazım. Şimdi bakın ön düzleme seçtim. Sağ tıkladım, çizime bastım. Direkt burada bizim yay yöntemde 3 noktalı yay var. Başlangıcı seçiyorum. Bitişi seçiyorum. Burada istediğim kadar esnetebilirim. Böyle ekranda bıraktım. Fakat biz düzlemi seçmişiz. Bakın ne yapıyoruz? Klavyeden kontrol tuşuna basarak daha sonra noktayı seçip çakışık diyoruz. Aynı işlemi burada yapıyoruz. Eğer boştaysa evet. Çakışık yapıyoruz. Buraya da bir tane değer girmemiz gerekiyor. Mesela ne diyelim? 300 milim diyelim mi? Bakalım. Dik bakıp nasıl bir görüntüsü var. Bunu daha iyi anlamamız için arkadaşlar merkez noktasını şöyle belirlersek şu şekilde de ölçülendirebilirsiniz. Shift tuşuna basarsanız merkezini seçersiniz. Eğer bir tam çap vermek istiyorsanız mesela 55 olsun diyorsanız buraya 55 yazabilirsiniz. Böylelikle buranın radüsü R 308.79 olur. Ya da tam tersi dediğim gibi buraya bir radüs değeri verebilirsiniz. Hiç fark etmez. Önemli olan burada sizin tasarımcı kişiliğiniz. Yani siz buraya nasıl bir eğri atmanız gerektiğini siz daha iyi bilirsiniz. Dolayısıyla aynı eğriyi buraya çizmem gerekiyor. Ben şunu yapabilirim değil mi? Pencere tuşunu alırım. Yani mouse'uma sol klik yapıp basılı tutup soldan sağa doğru çektiğimde merkez çizgim var, eksen ve çizimim var. Ben buradan obje ayna dediğimde otomatik olarak benim burada yaptığım bütün işlemleri kendisi yapacak. İşte burayı çakıştırıyor, burayı çakıştırıyor gibi. Böylelikle kolay bir yöntem olmuş oldu sizler için de. Sonra biz bir sketch'teydik. Sketch'ten çıkıyoruz. Çünkü niye çıkıyoruz? Çünkü bizim bu çizdiğimiz şu an bizim ön düzlemde. Bir de bize ne lazım? Sağ düzlemde bir eğri oluşturmamız lazım. Şimdi geldim, çizime bastım. Aynı komutları kullanıyorum burada. Bakın tıklıyorum ve tıklıyorum. Çakışık. Geliyorum, noktasını seçiyorum. Bunun noktasını seçiyorum. Çakışık diyorum.
Sonra dik bak deyip karşıma alıyorum görüntüyü. Buradan merkez çizgisi ile yine şöyle ortasını seçiyorum. Evet, olmuş. Shift tuşuna basıyorum. Buraya 55 yazdığımızda, şimdi burada bir detay var. Bunu da anlatalım. Siz Shift tuşuna basmazsanız radius'u seçer. Şu şekilde bakın böyle olur. Biz genelde ne yaparız bu tarz yerlerde? Shift tuşuna basılı tutarız ve ekseni seçeriz. Eğer biz, bak buradaki detay çok önemli, bunu kaçırmayın. Sol tarafında tutarsak yarı, sağ tarafına çekersek tam çap. Bakın. Merkez çizgisinin sol tarafı yarım, burası tam. Biz genelde tam değer veririz. 55 dedik. Sonra ne yapıyoruz? Çok basit bir şekilde öğrenmiştik az evvel. ESC tuşuna bastıktan sonra mouse kürsörümüz boşa çıkıyor ve biz tutuyoruz. Hepsini seçip objeleri ayna diyoruz ve geometrimizi inşa ediyoruz. Şimdi buraya kadar her şey çok kolay, basitti. Bakın şöyle bir döndürelim parçamızı. Bizim iki tane kapalı bir kontürümüz var. Bu kontürlerin alt parfümün alt kısmı ve üst kısmı olarak adlandırabiliriz. Şimdi biz burada loft ile katı oluşturma komutunu kullanıyoruz. Ben şimdi bilerek yanlış yapacağım. Bunu buradan seçiyorum, bunu buradan seçiyorum. Şimdi bakın bu tarz şeyle karşılaşabilirsiniz. Hemen bunları böyle aynı hizaya getirin. Şurada gördüğünüz toplar var ya. Bu burada, bu burada olmasın, tamam mı? Bu şekilde olmasın. Genelde seçim yaparken arkadaşlar, mesela bu kenarı seçiyorsanız, bu kenarın ortasını seçiyorsanız bu kenarın da ortasını seçin. Aynı şekilde bu kenarını yakın kenarını seçiyorsanız köşeye bu kenarı seçin. Eğer bunu yapmazsanız loft'ta hatalarla karşılaşabilirsiniz. Şimdi ben loft'umu oluşturdum. Benden kılavuz eğri belirlememi istiyor. Onlar da bu zaten oluşturduğum, seçiyorum bakın böyle. Sizin bilgisayarınızda şu diğerleri aktif olabilir. Siz buradan açık döngüyü seçiyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Seçmediğimiz ne var? Bunu seçtik, bunu seçtik. Geliyoruz, bunu seçiyoruz. Ve en son bunu seçiyoruz. 4 tane kılavuz eğrimizi seçtikten sonra tamam tuşuna basıyoruz. Şimdi arkadaşlar parfümümüz aslında hazır. Yekpare bir parça gibi düşünün. Biz bunu birbirinden ayırmamız gerekiyor. Bunu da bakın şöyle yapabilirim. Ön düzleme gelirim. Buraya bir tane çizgi atarım.
Buraya attığım çizgiyi de ne yapabilirim arkadaşlar? Bizim unsurlarda kullanabileceğim burada ne komutu var? Ayır komutu. Eğer sizde burada ayır komutu çıkmıyorsa ekle unsurlar ayır komutunu bulabilirsiniz. Ya da şurada arama sekmesi var. Komutları seçersiniz. Bakın en sağdan komutlar. Buraya ayır yazdığınız anda bunu tutup buraya çekebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi ben ayır komutuna basıyorum. Çizgimi seçiyorum ve parçaları kes diyorum. Şu an SolidWorks bizim ayır komutuyla iki tane gövde oluşturdu. Bakın. Bu benim gördüğünüz üzere alt gövdem ve üst gövdem. Şimdi ben radius komutuna geliyorum. 2 milimetre her tarafına parçanın bütün yüzeylerini seçerek radius atıyorum ve enter tuşuna basıyorum. Daha sonra geliyorum bakın gövdelerden. Bunu gizliyorum. Bunu açıyorum. Bu da benim üst kapağım. Aynı şekilde radius komutuyla her tarafına radius atıyorum. Daha sonra bunları göster diyorum. Şimdi geldiğimiz noktada biz bu parçamızı, parfüm şişemizi flex komutuyla döndüreceğiz. Yani esnet komutu olarak da adlandırılıyor. Yine aynı şekilde sizin burada yoksa bu, tekrar edelim. Ekle, unsurlar, esnet ya da şuradan komutlardan esnet yazmanızla birlikte şöyle sola çeker bırakırsanız gelir. Esnete bastım. Geometrilerimi seçtim. Bükmeyi seçiyorum. Buradan 45 dereceyi seçiyorum. Şimdi bakın burayı bir inceleyelim. Şimdi bizim parçamız onay verdiğimde deforme oluyor bakın. Hafif bir burgu efekti aldı. Buradan geri alıyorum. Görüyor musunuz? Tekrar ileri alıyorum zaman çizelgesini. Döndürmüş olduk. Fakat bu benim resimdeki gibi döndürülmemiş versiyon. Burada mesela 180 derece bir döndürme var. Buradaki değeri biz eğer 180 derece yazarsak, 180 enter yaparsak şu an görseldeki görüntüyü elde ediyoruz. Bakın şu an oldu. Eğer bizim içine de bir boşaltmamız gerekiyorsa, yani içinde bir kalınlık vermemiz gerekiyorsa buraya bir tane 20 milimetre Yan tarafı da 2 mm olacak şekilde bir yükseklik atıyorum. 10 milim. Daha sonra ben kabuk komutuyla ön izleme göster diyorum. Bakın içini boşaltıyorum. Ben burayı mesela 2 mm yapayım. Evet arkadaşlar, 2.1 yaptım. Çünkü orada bir et kalınlığı var. Oraya çarptı. Çok önemli değil. Biz daha sonra tasarıma müdahale edebiliyoruz. Bakın şurada bir onda bir yüzey kaldı. Bunu da sağ tıklayıp biz yüz taşı diyoruz. Onay verdiğimde ters yönde onay vermeniz lazım. Ters yönde. Bakın buradaki görüntüyü de ortadan kaldırıyor. Bu şekilde görebilirsiniz boşaltmayı. Şimdi bizim bir de kapağımız var. Şöyle baktığımızda kapağımızı da boşaltmamız gerekiyor. Onun için de ne yapacağız? Kapağın yüzüne çizim diyeceğiz. Kesitten çıkıyoruz. Şuraya gelip objeleri dönüştür demeden önce 0.1 yapalım şurayı da. Boşluklu olsun. Bakın burada iç yöne mi dış yöne mi? Bakın tersine içine, biz dışına doğru yapıyoruz. Ve daha sonra çizimden çıkıyoruz. Bu alt parçayı gizliyoruz. Buraya geliyoruz. 10 milim burayı kesiyoruz. Sonra tekrar bunları açtığımızda burayı birleştirmiş olduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi SolidWorks'ta biz şu an bir parfüm şişesini modellemiş olduk. Bundan sonraki işimiz SolidWorks'un yardımcı render programında. Burada biz istediğimiz materyali atayabiliyoruz. Bakın buradan. Burada bizim mesela kapak yapmak istiyorsak hemen geliyorum buradan.
Paint'in işte rengini işte turuncu yapıyorum. Onun dışına çıkıyorum. Buradan geliyorum. Glass kısmını seçiyorum. Bakın saydam bir cam yapmak istiyorsam bu şekilde. Ayna yapmak istiyorsam bu şekilde. Bakın şeffaf bir tasarım yaptım. Şimdi hemen yaklaşıyorum. Şöyle. Şuradan render'a bastım. İşlemeye başla diyorum ve izliyoruz. Burada ben videoyu durduruyorum. Uzun sürebilir. Sizden çalmasın süreyi. Evet. Yaklaşık bir 10 dakika falan sürdü sanırım. Sonuç olarak arkadaşlar bu şekilde de renderlanarak ürünlerinizin görsellik kalitesini foto gerçekçi kaplamayla, render yöntemi ile sanki üretmiş gibi sunumlar yapabiliyorsunuz. Bir sonraki Nasıl Tasarlanır serisinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.